Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Skype adınızı nasıl değiştirebilirsiniz? Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İlkin Skype adının ne olduğunu anlatmaya çalışayım. Kayıt olduğunuz zaman size bir mail ismi gibi live ile başlayan bir isim verir. Şurada arkadaşlar. Genelde şöyle kopyalayıp paylaşabilirsiniz. Şu live ile başlayan kısım sizin Skype adınız. Ama profilde kullandığınız ad ve soyad kısmı da olabiliyor. Bu da şuradan arkadaşlar. Profil kısmından tıkladığınız zaman şurada ad kısmı var. Sizin belirlediğiniz profili düzenle deyip burayı değiştirebilirsiniz. Ama live kısmı öyle değil. Live kısmı yani Skype adınız genelde mail adresine kayıtlı olduğu için değişmiyor. Ancak yeni bir mail açıp onun üzerinden Skype hesabı açarak yeni bir Skype adına sahip olabilirsiniz. Bu soruya bu şekilde yanıt vermiş olayım arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.